Saç kutusu oluşturma dersimin 3. videosuna hoş geldiniz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu görselimize dönelim. Şuradaki kenar flanşını oluşturmamız lazım. Bunun için diğer görselimize baktığımızda nasıl yapmamız gerektiğini görüyorsunuz. Yine bu saç parçamızı kendi parça ortamında açıyorum. Saç kenarı flanşı komutunu çalıştırdım. Yukarı doğru çektim. Çapraz profili düzenle. Öncelikle şu çizgileri, kenar çizgileri bir miktar içeri doğru çekiyorum. Daha sonra merkez çizgisini alıyorum. Orta nokta ilişkisiyle bir dikey çizgi oluşturuyorum. Farem sol tuşuyla pencere açarak yan çizgileri ve eksen çizgisini seçiyorum. Simetrik yapı ilişkisi veriyorum. Akıllı ölçendirmemi aldım. 120 boyu var. Yükseklik 10 mm. Köşeler yarıçap 4 ile yuvarlatılmış. 120 mm. Bu üst kenarla sacın şu kenarı arası 10 mm. Köşe yuvarlatmayı aldım. 4 mm yarıçapmış. Bunu da bu şekilde aldım. Onay verdim. Şimdi burada bir ayarı yapabilmek için son demeden geri geliyorum. Burada buna yandan bakabilecek miyiz arkadaşlar? Şu şekilde. Bu sacımız, kenar flanşımız böyle olacak ama ben burada flanş konumunda malzeme içeride seçeneğiyle bunu içeri alıyorum. Şu şekilde içeri aldım. Şimdi onay verdim. Şimdi bu saç parçanın, daha doğrusu bu kenar flanşının üzerine daha sonra yapacağımız kapak kısmı gelip yaslanması lazım. Bu tutucu bir kısım olarak düşünün. Burada bir de vidalama işlemi olacak. O sebeple şurada kullandığım formları vidalamak amaçlıyla bunun üzerine de koymak istiyorum. Bunun için arkadaşlar şunu yapacağım. Böyleyken hatta şu yüzeye dik bakabiliriz.
Şuradaki görselde olduğu gibi bir konum ölçüsüyle bunu yerleştireceğiz. Form 1'i aldım. Bu yüzeyi üzerine şöyle bıraktım. Öncelikle yönüne bakıyorum. Evet, yönü bu şekilde olması lazım. Tekrar dik baktım. Ölçülerimize bakıyorum. 15 ve 5 ölçülerimiz var. Tabii konum kısmına geçtim. Form verme araçlarından akıllı ölçendirmemi alıyorum. Bu noktanın yukarı olan mesafesi 5 milimetreymiş. Yine bu noktanın, aslında o nokta değil, şu noktanın arkadaşlar yanlış verdik. Şu noktanın kenara olan mesafesi de 15 milimetreymiş. Önce ölçüyü onayladım, sonra form verme aracımı onayladım. Şöyle baktığımızda evet, gayet uygun. Şimdi bunu sağ tarafa aynalamam lazım. Aynalamanın sağlam olması için yeni bir düzlem oluşturmam lazım. Emin olmak istiyorum. Unsurlardan, referans geometriden düzlemi seçtim. Sacın bu yüzeyiyle bu yüzeyini seçtiğimde tam ortasına bir düzlem oluşturacak. Bu düzlem seçiliyken aynala komutunu kullandım. Düzlemi gördü. Aynalanacak unsurları yine şuradan unsur ağacını açarak form parçasını seçiyorum. Onaylıyorum. Bu düzlemi gizleyebilirim artık. Şimdi bu son yaptığım kenar flanşı dahil olanları da karşı tarafa aynalamam lazım. Bunun için yine sağlam olması bakımından referans geometriden yeni bir düzlem oluşturacağım. Bunda sacın bu yüzeyini ve bu yüzeyini seçiyorum. Tam ortaya yeni bir düzlem oluşturdum. Bu düzlem seçiliyken aynala dedim arkadaşlar. Aynalanacak unsurlar olarak şunu, formu ve kenar flanşını seçiyorum. 3 seçim yaptım. Onay verdim. Ve karşıya da aynalama işlemini yapmış oldum. Artık bu düzlemimizde gizleyebiliriz. İzometrik baktım. Kaydımı yaptım. Alt çarpıdan kapatarak montaj ortamına döndüm. Bu arada şu yüzeye 4 tane delik oluşturalım arkadaşlar. Bu sacın bu yüzeyine ki buradan da bu güç kaynağını bilgisayarın kasasına monte edebilelim. Bu saç parçamı yine parça ortamında açıyorum.
Buraya bir çizim açtım. Ben bunun görselini verdim ama biraz değişikliğe uğratabilirim. O yüzden şöyle yapacağım. Yine merkez çizgisini alıyorum. Orta nokta ilişkisiyle bir yatay eksen çizgisi. Bir de şuradan dikey eksen çizgisi oluşturuyorum. Tabii bu şimdi oldu galiba dik. Ne yapabilirim? Örneğin şu sol altta boşaltma olduğu için burası riskli. Şuraya bir daire çizelim. Buna bir çap ölçüsü verelim. Örneğin 4 mm olsun. Bunun merkezinin tabana olan mesafesi örneğin 8 mm olsun. Yine şu kenara olan mesafe de 8 mm olsun. Galiba uygun olacak. Objeleri aynala. Bu dairemi bu eksen etrafında sağ tarafa aynaladım. Objeleri aynala. Bu iki deliği yatay eksenle buraya aldım ama görmüş olduğunuz gibi burada bunu kesmekte. O zaman bunu iptal edip şurayı biraz daha azaltmamız gerekecek. 8'i buradan 6 yapsak nasıl olur bakalım. Objeleri aynala dedim. Bununla bunu seçiyorum. Tabii bunu buraya değil, bu ekseni şurada göstereceğiz. 1 milimetre daha alsak iyi olacak. Bakalım. Çok da buranın şeyiyle oynamak istemiyorum ama bunu 5 yapalım. Hatta bu çapı da şöyle 3,5 yapalım. Bunları tamamen doğaçlama çalışıyorum arkadaşlar. Objeleri aynala. Şu son iki dairemi seçtim. Şu şekilde yaparsak nasıl olduğuna biraz sonra bakacağım. Çünkü düğmenin olduğu kısma denk gelmekte. Sac levha ekstrüzyon ile kes. Kalınlığa bağlantı kur dedim. Kaydettim. Montaja döndüm. Evet, engellemiyor. Bu şekilde iyi. Evet. İzometrik baktık. Kaydettik.
Şimdi sac kutunun üst kısmını yani kapağını oluşturacağız. Yani montajda yeni bir parça eklememiz lazım. Bileşen eklenin altından yeni parçayı seçtim. Sacın bu yüzeyini seçiyorum. Dik bakıyorum arkadaşlar. Bu kenar çizgisini seçtim. Objelere dönüştür dedim. Bu kenar çizgisini seçtim. Objelere dönüştür dedim. Başladığı yerler şurası, bu çizginin. Aynı şekilde bu kenarda seçiyorum. Objeleri dönüştür diyorum. Burada ufak tefek üst kapağın alttaki parçaya oturmaması gibi bir sorun olursa bazı düzenlemeler yapabiliriz. Şu noktaların ucundan çekiştirerek bunları kesiştiriyorum. Fazlalıkları objeleri buda aracımızda buduyorum. Alt kısmı kapatmıyorum. Onay verdim. İzometrik bakıyorum. Çizimim burada. Buradan buraya kadar uzatacağım. Sac levha, taban flanşı sekmesi. Kör yerine arkadaşlar yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Bu sacın dışındaki şu noktayı seçtim. Değerlerimiz aynı, sac kalınlığımız, büküm yarıçaplarımız ve onay verdim. Parça düzenlemeyi de onayladığımda şöyle bakmam lazım. İç içe geçme var mı? Evet. Görmüş olduğunuz gibi gerek üst kısımda gerekse bu yan kısımda geçme var. Şurada bir geçme var. Bunlar istenmeyen şeyler. Ne yapabiliriz? Bunun için şu parça 5 en son kapağımızda. Bunun içerisine giriyorum arkadaşlar. Şuradaki taban flanşının üzerine geldim. Unsuru düzenle diyorum. Önce deneyeceğim şey yönü ters çevir seçeneği olacak. Onayladım. Tekrar buraya onayladım. Bakıyorum. Evet, iç içe geçmeler kalkmış. Alt tarafa bakıyorum. Bu bunun üzerine tam oturmuş. Gayet güzel. Bu tarafa baktım. Burada da iç içe geçme yok. Yani yaptığımız ikinci parçamız kapak kısmı gayet sağlıklı biçimde yerine oturdu. Önce montajımı bir kaydını tazeledim. Sonra bu kapak diye adlandıracağımız parçayı kendi ortamında açıyorum.
Arka planı düz yaptım. Farklı kaydet diyerek arkadaşlar buna saç kutu alt parça demiştim. Buna da saç kutu üst parça veya kapak diyebilirsiniz. Saç kutu üst parça dedim ve kaydettim. Burada parça ortamındayken yine buralara bir boşaltma yapacağım. Yani büküm yerlerine. Bunun görselini bulayım. Bunun görselini almamışım arkadaşlar. Sorun değil. Bu kısımdan sonraki ya da bu kısımdan itibaren biraz doğaçlama yapalım. Yani doğaçlama dediğim sizlerle birlikte oraları tasarlamış olalım. Öncelikle sac levhaya geliyorum. Bunun parça ortamındayız. Bükümlere boşaltma yapacağım için katları aç diyorum. Sabitlenmiş yüzeyi bunu seçtim. Tüm bükümleri topla. Onay verdim. Açıldı. Buraya çizim açtım. Yine merkez çizgisini alıyorum. Daha önce yaptığımıza benzer biçimde. Bu orta noktadan buraya bir eksen çizgisi oluşturdum. Yine merkez çizgimi aldım. Şu orta noktadan buraya bir eksen çizgisi oluşturdum. Köşeyle dikdörtgen komutunu alıyorum. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Şöyle pencere açarak eksenle beraber kenar çizgileri seçtim. Simetri yap. Simetrik yap dedik mi? Dedik. Aynı şekilde bu çizgiyi kontrol tuşuna bastım. Eksen çizgisini ve şu alt çizgiyi seçerek yine simetrik yap dedim. Boyutlarını beraber belirleyebiliriz. 5 mm nasıl uygundur? Olabilir yani. Burayı da 40 mm yapabiliriz. Aynalama işlemi yapacağız. Objeleri aynala. Bunu seçiyorum. Tabii ki şu buraya bir dikey eksen oluşturmam lazım. Merkez çizgimi aldım. Yine orta nokta dedim. Şuradan aşağı doğru bir eksen oluşturdum. Objeleri aynala seçtim. Bu eksen etrafında sağ tarafa sac levha ekstrüzyon ile kes. Kalınlığa bağlantı kur dedik. Ve buraları boşaltmış olduk. Yine katları aç demiştik. Katla diyerek kapatmamız lazım. Otomatik algıladı. Tüm bükümleri topla. Şu şekilde boşluğumuzu oluşturduk. Kaydediyorum. Şu dört sivri kenarda bunu da yuvarlatacağım. Köşelere geldim. Köşe kır bu da. Bunu da yuvarlatma komutunu seçtim.
Örneğin 5 milimetrede kalsın. Sıkıntı olmayacak sanırım. Bu kenarları 5'er milimetre yuvarlatıyoruz. Onay verdim. Bu da oldu. Şimdi arkadaşlar bir de şunu yapalım. Bu üst kapağın da buraya bir hava girebilmesi için, hava sirkülasyonu için delikler oluşturalım. Bunun için şuradaki formun yapısını kullanacağım ama daha büyük olmasını istiyorum. Bu sebeple bu form üzerine geliyorum, aç diyorum. Şu çizimde bizim 85 ölçüsünde bir dairemiz vardı hatırlarsanız. Bunu biraz büyüteceğim. 150 yapalım örneğin. 150 yapalım. Onay verdim. Bakın yine bir form. Bu formu da farklı kaydet diyerek form-3 diyorum. Ve bu form 3 ile tutup buraya bırakıyorum. Form 3, her şey tamam. Formlar dosyamın içerisinde onay verdim. Kaydettim ve bunu kapattım. Şimdi bu form 3'ü tutup şunun üzerine bırakıyorum. Çok mu büyük çizdikleri bakacağım. Evet, çok büyük çizmişim. İptal edip tekrar form 3'ün aç dedim. Şu ölçüsünü arkadaşlar 150'den aşağı düşürmemiz lazım. Bunu 120 yaparsak daha iyi olacak sanırım. Onayladım. Kaydettim. Bakalım nasıl olacak. Şu daha iyi oldu. Çöküntüyü böyle değil dışarı doğru istiyorum. Ters çevirme aracını kullandım. Konumlandırmak için konumu seçtim. Yine merkez çizgisini alıyorum. Orta nokta ilişkisiyle. Tabii ki dik olmadı. Şu şekilde yaptım. Şimdi yapmam gereken şey şu. Kontrol tuşuna basıyorum. Bu dairenin merkezi burada. Bu eksen ve bu ekseni seçip kesişik yap ilişkisi veriyorum. Tam ortaya yerleşmiş oluyor. Onay verdim. Onay verdim. Şu şekilde bir kabartma yapmış olduk. Kaydettim. Şimdi bunun yüzeyine boşaltma delikleri, düzeltiyorum, havalandırma delikleri açacağız. Bu yüzeye bir çizim açtım.
Çokgen komutunu kullanmak istiyorum. Çokgen komutunu aldım arkadaşlar. Bu yüzeye bir çokgen çiziyorum. Şu kenarı seçtim. Dikey olsun ilişkisi verdim. Bir de ölçüsünü verelim bunun. Şöyle baktım. Çap 5 nasıl diyorum. Çap 5 uygundur. Çap 5 olsun. Sac levhaya geldim. Ekstrüzyonla kes. Kalınlığa bağlantı kur. Böylece boşalttık. Şimdi bu yüzeyi seçtim. Dik bakıyorum. Şimdi bu yüzeye dik baktım. Çizim açmadım. Unsurlarımızın içerisinde arkadaşlar doğrusal çoğaltmanın altında doldurarak çoğaltma seçeneği var. Bunu çalıştırıyoruz. Önce dolgu sınırı denmekte arkadaşlar. Şu çizgiyi seçtim. Daha sonra şuradaki altıgen boşaltmayı seçmem lazım bu kısma. Bunu buradan kes ekstrüzyonla gösterdim. Şimdi bunun çok detayına girmeyeceğim. Yerleşimlerini bu şekilde değiştirebilirsiniz ama ben performasyonu seçiyorum. Aralarındaki boşluğu örneğin 6 milimetre yaparsak çok sıkışık olacak. 7 milimetre olsun. Şu kenardan boşluklar 3 milimetre. Örneğin bunu 5 milimetre yaparsak farkı görebiliyorsunuz. Bu 3 milimetre kalsın. Açıyı değiştirebilirsiniz. Örneğin 45 derece yapabilirsiniz. Veya 30 derece yaparsak yine biz 60 derecede kalalım. Bu şekilde seçim yaptıktan sonra onaylıyorum. Ve üst kapağı da bu şekilde bir havalandırma yüzeyi geometrisi oluşturmuş olduk. Kaydettim. Evet, alt çarpıdan montaja gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi şu sacı gizlediğimde şuraya delikler için üst kapağı da delik için yuva açmamız lazım. Bunun için burada yapmam lazım. Montaj ortamında yapmam lazım bunu. Bu parçamı üst kapağı seçiyorum. Parçayı düzenle diyorum. Buraya çizim açıyorum. Arka tarafı görebilmek için görüntü seçeneğini arka kenarları göster şeklinde çevirdim. Daire komutumu alıyorum.
Yaklaştım. Şu daireyi merkeziyle seçtim. Çakışık yaptım. Burada objeleri dönüştürde kullanabilirsiniz. Merkezini gördüm. Çakışık yaptım. Evet, unsurlar. Ekstrüzyon ile kes. Bunda sacdan hareket etmedim arkadaşlar. Kör yerine tümünden seçeneğini kullandım. Onayladım. İzometrik bakalım. Görüntümüzü tekrar gölgeli ve kenarlı yapalım. Ve parça düzenlemeden çıkalım. Diğer tarafta da bu oluştu. Kaydediyorum. Son kez montajımıza baktığımızda bir eksiğinin kalmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Böylece 3 videodan oluşan bir güç kaynağının dışında bulunan sac kutunun montajıyla birlikte tasarımını yapmış olduk. Video süreleri uzun diye lütfen üşengeçlik yapmayın. En azından emeğe saygı bakımından bir beğeninizi bekliyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.